Videolarını izleyebiliriz ikinci parta geçmeden evvel. Haydi bakalım. Varsa onu da yolla. Aa, izlemişiz hatta. İzlediğimiz video elli bini geçmiş. Vay amına ke.
Video bin izlenmiş.
<laughs> Vay amına ke. <laughs> Eee, o da bizim farkımız olsun aslan parçası. Ay sesale can sesale. <laughs> Bu benim fake slow motion'ım değil mi?
Evet. Evet, evet.
Oh, I ask myself, what am I doing here? Oh, here, oh, here.
Bunu bir yıl önce izlemiştik.
Biz de yaparız.
Evet evet bunu izlemiştik, doğru.
<laughs> Ya çok iyi lan.
Whooped it, bitch on my side of some movie. Blue cheese, swear I'm addicted to blue cheese.
Pamuk pamuk.
Go. One, two, three, four, five, six. Don't quit. Come on, you got it.
I love you, honey.
I love you, Mommy.
You're my favorite person in the whole wide world.
Why can't come in my butt? Why my butt? Do you want my butt, Mommy?
Otur da ot- O- oha.
<laughs> Oha! Ortada diyeceğine oturdot ne ya?
Ortada oturmak diyeceğime oturdot dedim.
Oturdot.
Ortada oturma.
Kısaltma.
Ortada oturmaktan nefret ediyorum arkadaşlar. Ortada oturmak gerçekten ee, küçük insanların işi. Yani boyutsal olarak
Aynı şey diyecektim.
Bacakları
söylüyorum, anladın mı? Yani boyutsal olarak büyük insanları ortaya oturtturmayın. Hadi madem öne oturtturmadınız, arkaya oturtturdunuz. Bari ortaya oturtturmayın arkada ya. Bu kadar da olmaz ya.
Aynen öyle aga.
Bu sitemim gerçekten artık yankı bulsun ya. <laughs>
Hi. Yeah.
Ayo, something traumatic happened that changed my life. Check.
Bunu da izleyeyim.
Fake bu.
Düşüş sesi bile gelmiyor.
<laughs> Yani hani fake olduğunu anlamıştım da aşağı indiğinde bu hareketin geleceğini düşünmüyordum. Nenemle iki tane akımı yaptık ve birazdan dünyanın en havalı yürüyüşünü göreceksiniz. Görelim.
Oh, look at him tremble. He's gonna burst a blood vessel because I dissed his wife.
Don't you like it when these diamonds look like this? I'm a little closer, sexy boy, in the scratch. A little.
You don't need a friend.
Aa!
Boy, you're the man.
Abi şaka yapıyorsun ya.
on numara hareket.
Şaka yapıyorsun ya. Yapmıyorsun biliyorum.
İlk baş parmağı
Ama yani
Kullanışlı. Çok kullanışlı.
Gerçekten kullanışlı bu arada da yani. Görünüşte sıkıntı var gibi.
Well done. Well done.
Mixed girl check.
Baba Japon, anne de Japon. <laughs> Yani bu abi. Ha.
Ya Efe abi.
<laughs> Ne sandım biliyor musun? Aynı fotoğraf kalacak. Hani bu kişinin babası Japon, annesi gelecek falan diye düşünmüştüm ben.
Anladım.
Hiç beklediğim gibi ilerlemedi işler. Dişim, dişim,
Bu ne amına
Ya, görmüştüm ben bunu.
dişim çıktı yüküyor yukarıda, yazıyor yukarıda.
Evet, konuşamıyorsun.
Dişim kıçtı.
Ne amına?
İşim çıkınca ben.
Olur gibi.
<laughs> Dayı yayın açınca yeğenler olur gibi.
Kafaya bak çocuğa.
Çocuk nefes alabildiğinden emin misin?
Baba çocuk, çocuk hiç keyif almıyor ha yani yapılan eventten.
Sen bugün niye konuşamıyorsun Efe?
Nasıl yani ya? Yine mi? Yine o de, yine o sendrom mu başladı lan bende? Bak yine oldu.
Yine o dep.
Aa.
Şş, sakin ol.
O sendrom oluyor arada bende.
Nefes burundan al. Burundan al, ağızdan ver.
Bir dakika bekle abi. Jacuzzi, <laughs> jacuzzi keyfi yapalım dedik.
<laughs>
Hayır hayır.
Eyvah eyvah eyvah. Bugün var bende abi.
Yaparız.
Bugün var ama şöyle bir akıtsam aslında, uzun bir konuşma yapsam oradan sonra düzelmeye başlıyor yavaştan. Kekeliyorum evet.
Keke.
Ve bunu kafana takınca daha çok şey yapıyor.
Evet abi, kafama takmasaydınız keşke. Şimdi bütün gece buna kurulacağım.
Evet işte yapacak bir şey yok.
İsmet onu
Allah. Eray'ın kitle.
Neyse kanka.
Bir şey diyeceğim, Eray kim?
Eray işte şey, Twitch yayıncısı Eray.
Ne alaka? Eray'ın kitle.
çocuk ya.
Ya Eray on sekiz yaşında ya.
Ha.
O yüzden Eray'ın kitle şakası yapılıyor böyle küçük çocuk olunca falan videoda.
Anladım.
Anladın mı?
Hı hı.
Bu şarkının ono kısmı bittikten sonraki beat giriyor ya arkadan. O kısmı çok güzel bu arada. Ben o oranın da devam ettiği TikTok'ları daha çok seviyorum. İçinizden soru işareti, soru işareti, soru işaretini nasıl okuyorsunuz? Yarım saattir bunu düşünüyorum. Soru işareti, soru işareti, soru işareti diye okuyorum.
Ben direkt atlıyorum orayı.
Veya şey gibi okuyorum. Yani dile getirmeyince içimden sanki hı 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 gibi.
Ha?
Anladın mı? Öyle okuyorum.
Ha?
Dude, how do you feel?
Oha.
Harbiden amına. Ya yeter ya.
Gerçekten bu ikiliyi görmekten sıkıldım artık ya. <laughs> Ay hiç, hiçbirinde de şu kıza doğru düzgün bir iki partner gelmiyor ya.
Baby, I'm not even here. I'm a hallucination.
Kuş manyak oldu.
I'm with the coolest mom I've ever. Oh! Oh! Oh my god! Oh my god!
This man looks familiar. No, guys, this man looks familiar.
You killed me. I'm dead now. Boom.
Hey! Michael Jackson!
Michael Jackson. Çocukken arkadaşlarımla dışarıda oynadıktan sonra. Bir şey söyleyeceğim. Siz de sonraya sonra diyor musunuz böyle laf arasında hızlıca söylerken?
Sonra.
Sonra.
Sonra. Yok.
Sonra. Yani neyi vurguluyor musunuz?
Vurguluyorum.
Sonra. Sonra.
Sonra.
Dilimize sahip çıkalım.
Sonra. Sonra. Allah Allah.
Sonra. Efe.
Efendim canım.
Sonra.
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 Vay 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 vay. Bu ne kadar güzel bir kapanış şarkısı abi.